Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inna nes'eluke mimma indik ve afid aleyna min fadlik ve enşur aleyna min rahmetik ve enzil aleyna min berekatik. Ya Rabbil alemin. Değerli mümin kardeşlerim, Allahu Teala bir kulun yapmış olduğu duasından, ibadetinden, yapmış olduğu bir güzel işten, hayır ve hasenatından razı olduğu zaman, kabul ettiği zaman, bu yapılan toprağın dibine dahi gömülse Allah bunu ortaya çıkartır. Çünkü onun, yani Allahu Teala'nın razı olduğunun ispatı ya dünyada olur, ahirette kesin olur, bazen hem dünyada hem ahirette olur. Cenab-ı Allah onun unutulmasını istemez. Onu andırmak ister. Hatırlatmak ister. Sevgisiyle, tanınmasa bile isimleri gönülde yer eder, adı geçtiğinde bir muhabbet oluşur, hemen dilden çıkan duaya dönüşür. Mesela Mevlana'yı gördünüz mü hiç? Tanıştınız mı? Ama adını andığımız herkes tanıyor. Hemen Allah razı olsun. İmam Gazali Hazretleri, Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh, Hazreti Ömer, daha sonra sayabiliriz. Onların yaşadığı dönemde binlerce ya da yüz binlerce insan yaşamıştır ama unutulmayanlar parmakların sayısı kadardır. Peki bu camide on beşinci asırdan beri kimler namaz kıldı? Kim hatırlıyoruz? Bir, buranın müderrisi Pir Ali Hazretleri'ni, iki, onu yetiştirdiği oğlu ve büyük alim İmam-ı Birgivi Hazretleri'ni. Sonrası ne zenginler yaşamıştı, ne efendim kendisini şehrin ileri gelenlerinden zannedenler yaşadı. Bak, insanlar unutuluyor. Ama Allah razı olduğunu unutturmaz. Bir de kötüde öncü olanlar unutulmaz. Onların da adı anıldıkça evet, onların da günahı artması gerekiyor. Mesela Allah Celle Celaluhu Adem Peygamberimizin iki oğlunu örnek verir. Habil de unutulmaz, Kabil de unutulmaz.
Her dönemde böyle iyiler ve kötüler örnek olarak kalır. Tabii mesele acaba bizden sonra biz ne olacağız? Herkes bu soruyu sormalı kendine. Hani Yunus der ya, bir garip ölmüş diyeler. Üç gün sonra duyalar. Soğuk su ile yuyalar. Bir garip bencile. Bir de böyle efendim unutulmuş olan insanlar vardır. Hiç var mı yok mu belli değil. Onlar hayatlarında renkli yaşamamışlar. Nasıl yaşamışlar? Siyah beyaz da değil, silik yaşamışlar. Yok. Unutulmuş. Kimilerinde hatırlamak bile istemez insan. Mesela yolda gidersin, birisini görürsün, kafanı çevirirsin. Birisini görürsün, bizzat ona doğru gidersin. Nedir bu? Efendim sinyal. Ya sinyal yeni kullandığımız kelimelerden bir tanesi. Efendim elektrik alma verme. E peki iki yüz sene, üç yüz sene önce elektrik yokken ne olacaktı? Bunlar adı işte Allah'ın razı olmasıdır. Allah sevdiği kulunu sevdirir. Eğer böyle tanıdığınız birisi var, onu sevenler var ama herkes seviyorsa dikkat etmek lazım. O zaman o insan gelene ağam, gidene paşam, yalaka olmaz. Bir insanın sevenler olduğu gibi sevmeyenler de olacak. Evet. E, Peygamber Efendimiz herkes seviyor muydu? Yani. Onun için insanlar kendimizi sevdireceğiz diye bir şart yok. Sen olduğun gibi olacaksın. Sözü doğru söyleyeceksin. Duruşun dik olacak. Seven sevsin. Sevmeyen kendisi bilir. Hani bir söz var ya, bizi bilen bilir, bilmeyen kendisi bilir diyor. Hiç. Önemli değil. Biz doğru olanı yapmamız lazım. Tabii canım. Yani insanı sevmeyenler de olacak tabii muhakkak. Niye? Çünkü işine gelmedi. Sen doğruyu söyledin çünkü. Mesela şimdi bu su konusunda Abbasi döneminin halifesi Harun Reşit'in eşi vardır. Zübeyde Hanım. Bu insan Kabe'de zemzem var ama Arafat'a çıkıldığında su yok. Oraya kendi imkanlarıyla kaç yüz kilometreden su getirmiş, su kanalı yaptırmış.
Ve bu hanımefendi vefat ediyor. Onun çok yakınlarından bir tanesi onu rüyada, rüyasında görüyor. Diyor ki, nasıl diyor durumun, ne haldesin? Elhamdülillah diyor. Allah bana rahmet etti, af olundum diyor. Rahatım iyi diyor. E tabii sen rahat olacaksın diyor yani. Sen, sen rahat olmayacaksın da kim rahat olacak? Sen tam nerelerden diyor, su getirttin diyor Arafat'a kadar diyor. Yok yok. Ondan dolayı değil diyor af oluşum. E niye? Çünkü o hesapta e, halkın parası da varmış o paranın içerisinde. Ondan dolayı diyor, af olmadım ben diyor. E neden dolayı? İmkanı hayra yönlendirdiğim için diyor. Bunu hayra kullandırdığım için. Hani hayra vesile olan hayır işlemiş gibidir diyor ya. Yani o parayı ben yoksa bu iş için kullanmasaydım o para kalacaktı. Evlatlarıma kalacaktı. Ama ben ne yaptım? Onu hayır yoluna kullandım. Allah diyor onu buraya kullandığım için diyor razı oldu diyor. Tabii o kadar insan su kullanıyor. Hepsi Allah razı olsun diyor. Bakın ne güzel bir şey. Kuşlar, böcekler hepsi yararlanıyor sudan. Şimdi insanoğlunun yaptıklarında düşünmeli. Bundan yarar gören var mı? Yani bizim ecdadımız öyle vakıflar kurmuş ki böyle. Bak çok ilginç vakıflar var. Allah aşkına bir bakın böyle. Bak örnek veriyorum şimdi. Leylekleri Koruma Vakfı. Leylekler gidiyor da sakat kalanlar kalıyor ya. Onlara sahip çıkıyorlarmış tekrar. Leylekler için bakın. Yani vakıf kurmak için de bahane aramışlar. Evlenmek isteyip de evlenemeyen bekarlar evlendirme vakfı. Ne güzel görüyor musunuz? Daha buna benzer nice nice. Hep yararlı işler. Bakın. Aracı olmak lazım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Belki beş lira bir şey ifade etmiyor ama on kişinin verdiği beş lira elli lira yapıyor. Bak bir şey ortaya çıkıyor. Hemen. Bir şey aklıma geldi, onu söyleyeyim de bitireyim. Şimdi geçmiş zamanda zenginlerden bir tanesi böyle çok uğrak bir yol üzerine bir kervansaray yaptırmış. Ve demiş ki buraya gelen üç güne kadar yemesi, içmesi, hayvanların bakımı, hayvanların yiyeceği bedava. Böyle bir şey. Aman Allah'ım ne kadar güzel, herkes memnun. Bir gün kendi kendine demiş ki İnşallah demiş bundan dolayı Allah bana büyük mükafat verir. İnşallah Allah beni affeder. İnşallah Allah bana rahmet eder. Böyle bir ümit içine girmiş.
Tabii kime soracak? Kimse bir cevap veremez. O gece rüyasında ona diyorlar ki sen bu yaptığından dolayı hiç sevap kazanamadın. Hiç oradan bir şey bekleme. Eyvah diyor. Ama diyor sen şuradan dolayı çok kazandın. Nereden diyor? Şimdi sen bu işi tamam yani şan şöhret için yaptın, boşa gitti. Tamam. Fakat oraya gelen geçenler içerisinde orada kalıp, orada yiyip içip, seni tanımadığı halde Allah'ım bu imkanı kim hazırladıysa Rabbim sen ondan razı ol diyenler var diyor. Onların dualarının hürmetine diyoruz sen mükafat alıyorsun. Yoksa yaptığından ötürü değil. İşte mesele insanların yararlanacak olduğu bir şeyler yapmak. Adam dükkanın önüne su koyuyor, sebil yazıyor bakın. Ya bu dahi bir hayırdır yani. Bakıyorum orada kuşlar var, kuşlara yem atıyorlar böyle. Kardeşim hayırdır. Yani karşılığında beklenti olmayan her şey. Karşındaki kadın, erkek, Müslüman, Müslüman değil, hiç fark etmez. Yani Allah'ın yaratmış olduğu, diğer canlıların yararlandığı her şeyin adı sadakadır. Yani senin yapmış olduğun bir güzelliktir. Sana o huzur veriyorsa, sana mutluluk veriyorsa hamdolsun. Ben böyle efendim bakıyorum kedilere bakıyorlar, köpeklere bakıyorlar, kuş. Hiç önemli değil. Bakın hiç önemli değil. Eğer adam bir tanesi dolaşıp böyle ağaçların diplerindeki çöpleri dahi topluyor olsa fark etmez. Yani böyle bu canlı, cansız insanların yararlandığı bir şeyler için emek sarf eden, gayret sarf eden herkesin yapmış olduğu iş sebebiyle diyorum ki belki Allahu Teala bu insanı bu sebeple affeder. Belki bu insan bir müddet sonra Allahu Teala ona hidayet nasip eder, bambaşka bir insan olur. Hep böyle bir ümit taşıyor. Allah'a şükürler olsun. Bunun için insanoğlu şunu sormalı kendine. Ben ne yapıyorum? Evet, ben ne yapıyorum? Şu anda bir şey yapmıyorsa bile hayal etsin, kendisi plan kursun. İşte Allah nasip ederse, şöyle bir imkanım olursa, şöyle bir şey yapacağım. Demek dahi niyette ibadettir. Sözü şöyle bitiriyorum. Acıyorum nice zengin kardeşlerim var, arkadaşlarım var. Adamın ha, yirmi tane, elli tane dairesi varmış. Bana ne? Geriye kalan hayırlı bir eseri yok. Yazık. Adamlara yol gösteriyoruz. Tamam inşallah olur olur diyor. Ya sana fikir veriyorum kardeşim. Bak senin imkan var. Böyle bir şey yapabilirsin. Böyle bir şey yapabilirsin. Allah sana vermiş ama habere biriktiriyor, biriktiriyor. Sonu yok. Cenab-ı Allah-u Teala Hazretleri bizleri de ya hayırı işleyenlerden eylesin ya da hayra aracı olanlardan eylesin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.